Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Benzersiz şu bir yumurta ile tavada kek tarifini bu kez havuçlu cevizli hazırlayacağız. Çok lezzetli olacak. Bir yumurta ile şekeri başlıyorum çırpmaya. Bir çay bardağından biraz eksik kullandım şekeri. Çok daha az şekerli seviyorsanız yarım bardağı, yarım çay bardağına kadar da indirebilirsiniz. Köpük köpük olana kadar mikser yardımıyla çırptım. Ve bir çay bardağının 1/3'ünü dolduracak kadar, yaklaşık bir 30-40 mililitre kadar süt ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ile birlikte mikseri çalıştırıp şöyle bütün malzemeleri birbirine karıştırıyorum. Mikseriniz yoksa elinizdeki bir çırpıcıyla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Bir çay bardağı kadar un ilave ediyorum. Şimdi içine bunun nişasta ve Hindistan cevizi de girecek. Eğer evinizde Hindistan ceviziniz, nişastanız yoksa onların yerine un koyabilirsiniz. Şekerli vanilini kabartma tozunu içine ilave ettim. Bir çay kaşığı kadar olmazsa olmazımız tarçını ilave ediyoruz. Havuçlu cevizli kekin olmazsa olmazı. Şimdi şöyle bir karıştıracağım. İçine 2 yemek kaşığı kadar dolu dolu Hindistan cevizi ilave ediyorum. Hindistan cevizi bu kekin en lezzet veren maddesi bence. Mutlaka ekleyin. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bir yemek kaşığı kadar da nişasta ekledim. Aslında bunu kek unuyla yaparlar. Dışarıda kek unlarının içinde nişasta var. Bilmeyenler için söyleyeyim. Biz kendimiz kek unu oluşturduk diyebiliriz. Un ve nişasta ile birlikte. İçi böyle daha süngerimsi bir yapıya sahip olacak. Şimdi biliyorsunuz bu kekin içine havuç girdiği için içi biraz nemli oluyor. Biz o nemi en aza indirmek için, sadece kekin nemlenmesine izin vermek için bir taktik uygulayacağız. Havuçlarımı güzelce rendeledim. Bir tane orta boy havucum var. Bir kase kadar da cevizi şöyle dişe gelir şekilde doğradım. Ama siz isterseniz daha küçük, hatta rondodan bile geçirebilirsiniz. Bir kaşık unla birlikte hepsini harmanlıyorum. Bu sayede kek de çok güzel dağılacak. Çok fazla keke ıslaklık vermeyecek, hamurlaştırmayacak. Çünkü biz bunu tavada pişireceğiz. Tavada pişireceğimiz için içi sünger gibi olsun istiyoruz. Bütün malzemeyi birleştiriyorum. Aşağıdan yukarıya doğru karıştıracağım ve kek hamurumu artık hazırladım. Bu verdiğim tarifteki kek hamurunu isterseniz ocakta, isterseniz fırında yapın. Çok lezzetli olacaktır. İsterseniz fincanda, buharda, su buharında pişirin. Yine çok lezzetli olacaktır. Şimdi fırın kullanmak gerektirmeyen bu nefis tarifi tavada kolayca nasıl yapacağız en ayrıntılı şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi daha önceki verdiğim tarifte dediniz ki tavama çok yapıştı. Benim bir tane çok güzel yeni yapışmayan bir tavam var ama onu kullanmayacağım. Bir tane eski bir tavam var, onu kullanacağım. Bakın bu eski tavamın ortasından Yağlı kağıtla ölçü alıyorum. Katladığım yağlı kağıdı şu merkezden dışa doğru olan kısımdan kesiyorum ve böylece tavanın içini kaplayacak kadar bir yağlı kağıt çıkartacağım. Yağlı kağıdı dibine döşüyorum. Şimdi üzerine birazcık sıvı yağ dökeceğim. Niye döküyorum? Çünkü kenarlarına gelen kısımları da yapışabilir. İşte yağlı kağıtla kenarları birbirinden ayırmak için. Şöyle yan duvarlarına doğru fırça yardımıyla sürüyorum. Ben buradaki tarifi böyle gördüğünüz gibi bayağı kalın bir tava kullandım. Siz de evinizdeki en kalın teflon tavanızı kullanın. 24 santim çapında. 26 ya da 22 de olabilir ama 24 idealdir bu tarif için. Kenar duvarlarını güzelce sıvı yağla yağladıktan sonra üzerine kek hamurunu döküyorum. Şimdi bunun üzerine de bir yağlı kağıt koyacağız ama ne zaman koyacağız? Ocakta piştikten sonra. Güzelce düzleyeceğim. Kapağını kapatacağım. Ocağı ne kadar yaktığımı göstereceğim size. Çünkü genelde yapılan yanlış bu oldu. Harlı ocağa koyuldu, altı yandı, içi hamur kaldı. Biz istiyoruz ki kısık ateşte yavaş yavaş pişsin. Hatta sizin için bir de kronometre tuttum. Kaç dakikada çevirdiğime de bakacağız. Orta büyüklükteki ocağımın altını ne kadar kıstığımı göstermek istiyorum. Bakın bu yanar kısmı işte tam da bu ayarda pişirdim. Tam da bu ayarda pişirdim. Oldukça düşük bir ısıda yaklaşık 24 dakika boyunca pişirdim. 24 dakikanın sonunda üzerine bir yağlı kağıt kapatacağım. O yağlı kağıtla birlikte hem kolayca çevireceğim hem de diğer tarafı yine aynı şekilde tavaya yapışmadan kolayca kaldıracağım. Tavanın üzerine kadar şöyle üzerine biraz geçecek şekilde yağlı kağıdı üzerine, hamurun üzerine kapatıyorum. Üstü biraz yapış yapış ama çok güzel kabardı. Sünger gibi kabardı. Sizin hatta böyle belki de üzeri daha da kuru olabilir. Hiç merak etmeyin. Şöyle bir çeviriyorum düz bir tabak yardımıyla ve tersini. Gördüğünüz gibi tavada hiçbir esame yok dibinde. Şimdi kolayca yağlı kağıttan tutarak tavanın üzerine alıyorum. Zaten çok esnek bir kektir. Hemen kapağını kapatacağım ama bir yağlı kağıdını kaldıracağım üzerinden. Fazla su buharı çıksın diye. Şöyle göstereyim hem size ne kadar güzel olduğunu. Bakın asla yanmamış, çok kıvamında pişmiş. Bu işin en büyük sırrı sabırla en kısık ayarda. Yani bayağı bir kısık ayarda kalın bir tavada pişirmek. 27 dakika olmuş. Diğer tarafını çevirdikten sonra bakın. Tekrar kronometreyi başlatıyorum. Bu sefer aşağısı, yani alt tarafı çok daha kısa sürede pişecek.
Neredeyse 5-6 dakikada pişiyor. Bir kürdan testiyle şöyle bir bakabilirsiniz. İçinden hamur çıkmıyorsa, hamurlu bir kürdan çıkmıyorsa artık kekiniz pişmiş demektir. Size tavsiyem kapağını kapatın. Ani bir çökme olmaması için yaklaşık bir 3-4 dakika boyunca dinlendirin. Yarım saat içinde pişti kekimiz. Çok da lezzetli oldu. Şöyle bir servis tabağına alacağım. Bir şeffaf mutfak klasiği olarak sadece tabakta değil, şöyle size keki içini deşe deşe göstereceğim. Her bir katmanını göstereceğim. Ortasını, yanını, ne kadar güzel piştiğini, ne kadar güzel içini alarak piştiğini göstereceğim. Hatta üşenmeyeceğim. Şu arka tarafının nasıl güzel piştiğini de göstereceğim. Sünger gibi oldu. Çok detaylı bir doku testi olacak aslında. Üzerine süt reçeli döktüm. Sizler isterseniz pudra şekeri serpin, tarçın serpin, beyaz çikolata gezdirin. İstediğiniz gibi süsleyin. Labneli bir krema da çok yakışır bu pastaya. Ya da sade olarak da tabii ki servis yapabilirsiniz. İçi şahane, nemli ve çok güzel pişmiş bir kek oldu. Mutlaka ama mutlaka tavsiye ediyorum. Şimdi şöyle bir tabağa alacağım. Çatalla birlikte içini göstereceğim. Daha sonra da yine pastanın kenarından tırtıklamaya başlayacağız. Bir de pastaya bakacağız kenarından, köşesinden. Dokusunu görebiliyorsunuz. Ağzınıza attığınız anda o Hindistan cevizi ayrı patlıyor. Ceviz ayrı patlıyor. Havucun nemi, tadı, lezzeti, tarçını bambaşka bir kek. Ben havuçlu cevizli keki çok severim. Fırında yaptığım zaman asla süt yoğurt koymam. Daha önce tarifini paylaşmıştım. Bakın şöyle dediğim gibi içini deşeceğimize söz vermiştim. Göstereceğim, şöyle ikinci bir dilim daha kestim. Hemen şöyle içinin ne kadar nemli ve güzel pişmiş olduğunu göstermek için. Çünkü tavada pişirdiğim keklerde aklınızda sonra kalmasın istiyorum. Tüm detaylarıyla çekmeye çalıştım. Ocağın altındaki ateşin ısısından, tavanın kalınlığından, yağlı kağıdın kesiminden, içinin malzemesinin neyi neden koyduğumuza kadar detaylı bir tarif vermeye çalıştım. Malzemeniz ziyan olmasın, zamanınız ziyan olmasın diye. İnşallah sizler de bu lezzetli tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.